Ee, evet arkadaşlar, bugün cezalı oyun oynayacağız. Ee, yanımızda Görkem Bey ve <laughs> Görkem Bey ve şey var, Tayfun Bey.
Cezalı öpüş, cezalı öpüşme gibi.
Merhaba arkadaşlar.
O soru sorman diğerine geç.
Aşağıdaki ay
Biliyor oğlum. Gördü cevap oğlum. A.
Nasıl cevap gördüm lan?
A A. Ben de gördüm.
sıfır altı sıfır beş iki bin bir D F B G S'yi kaç kaç yenmiştir?
altı sıfır.
sıfır altı.
sıfır beş iki bin bir tarihi.
Tamam altı sıfır aynen.
Ha?
altı sıfır altı.
Bok altı sıfır iki bir.
Evet.
<laughs> Yine devam Hadi.
Evet evet hadi. Hadi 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 hadi.
Yarram.
Hadi oğlum. Hadi.
Hadi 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 hadi.
Ha, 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 bak
Kanka bir dakika dur.
İstiyorsan ben ağzına verebilirim.
bak.
Kanka yine cevapları şey yapmadı.
Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Ya söylemeseydin ama.
Tayfun!
Lan nasıl Fenerbahçelisin sen?
Yarram bir dur
Yarrak
Hadi hadi.
amına koydum ya.
Tayfun süremiz yok Tayfun hadi.
Size kim dedi hemen cevap?
Oğlum ben yemiyorum amına koyayım, sevmiyorum ben.
Ya oğlum yersin hiçbir şey yok.
Bir dahakine cevapları soracağım hadi.
Ya kanka insan bir çatal da koyar şuraya ya.
Hadi hadi.
Kanka benim yerime yiyecekmiş.
Aynen ya, çatal yok.
Ya oğlum ye ya ağlama
Oğuzhan benim yerime yiyor.
Hadi
ya.
Ye oğlum ye.
Bak adam yiyor amına koyayım, görmüyor musun?
lan hadi.
Ya ben yemiyorum amına koydum malı.
Karı işte, karı bu karı ya, yemin ederim karı.
Evet Tayfun Bey'in karı.
Erkek at bakalım ağzına.
Önemli işte karı. Al.
Al Tayfun Bey'in.
Bak görüyorsunuz helal Görkem.
Evet, bir tane daha soru soruyorum.
Hadi Görkem şey Tayfun.
Hadi Tayfun.
<laughs> Topun yere değmeden önce havada vurulmasına ne ad verilir? Şıkları söyleyeyim. Kafa vuruşu, voley, röveşata, asist.
Röveşta.
Başka?
Vol amına koyayım.
Voley mi?
O.
Evet, Tayfun Bey doğru cevap verdi.
Al. Al amına koyayım. Yok o küçük al.
O saniye, bir saniye, o bir dahaki öncekinin şeyini ye.
Ben alacağım onu.
Yeme Görkem yeme.
Al be.
Devam edin.
Hadi, yedin mi ikincisini?
Kanka bir de bunun
Yedim kanka, yedim yedim.
Oğlum ye lan hiçbir şey yok.
çıkarması var ama.
Kanka ben cidden
İkincisini yedi mi?
Yedim kanka.
sevmiyorum ya. Vallahi sevmiyorum.
Ama oyun olmaz olmaz.
Ya oğlum, oğlum bir dahakini yiyeceksin bak ha.
Kanka bir de bunun çıkarması var arkadan.
Yiyeceksin ha. Aynen.
Futbol dünyasının ilk kulübü Notts County hangi ülkede kurulmuştur?
Oo.
İngiltere.
Ya cevapları söyle.
A B D, İngiltere, Almanya, Çin.
İngiltere, İngiltere.
Almanya amına koyayım.
İngiltere.
<laughs> Doğru cevap verdi.
Almanya.
Yanlış cevap.
Ye, ye ben karışmam ben Ye, ye, ye.
Ye. Bir saniye amına koyayım ya. Sarıya sarıya.
Bak o kırmızı yağ ye.
Hadi oğlum ha.
Oba.
Hadi helal olsun. Bir alkış.
Hadi.
Küçüğü aldı yiyor bunu.
Hadi.
Oba.
Çıkarma çıkarma. Ye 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 çiğne çiğne çiğne.
Ye, ye, ye. Çıkarmak yok, çıkarmak yok.
Lan çiğne lan lan çiğne lan. Oğlum çabuk
Sor, sor, soru sor. Soru sor.
Çıkarken malı zorlamayın ama.
bekletirsen yanarsın.
Lan soru sor Ali.
Futboldaki elemeli sistemli turnuvalarda normal süre sonunda beraberliği bozulmadığı durumlarda kullanılan yöntemin adı nedir?
Ha. Uzatma.
Offside, altın gol, gol kralı, altın pas.
Ye lan ye öyle daha çok yiyecek.
Altın gol.
Baş şey söyle.
Ne zoruydu amına koyayım. Altın gol amına koyayım.
Tamam, doğru cevap, doğru cevap.
Ben söylüyorum hep biliyor ya. Ben söylüyorum hep biliyor.
Lan. <laughs>
Attın mı?
Ya bu cidden vallahi çok kötü ya.
Kafasının, vücudunun veya ayağının, tamam mı? Kafasının, vücudunun veya ayağının herhangi bir bölümünün. Lan dinlesene soruyu lan.
Soru dinle.
Kızarım ya.
<laughs> Hayır hayır. Kafasının, vücudunun veya ayağının herhangi bir bölümünün rakibin kale çizgisine toptan ve son rakipten daha yakın olduğu anlamına gelir.
Soruya bak.
<laughs>
Amına koyayım.
C şıkkı.
Kanka vallahi bu
Ya dur ya.
Berkaç, offside, asist, ceza sahası.
Vallahi bu.
C şıkkı.
Ne?
Ya bu amına koyayım bu ya.
Asist.
Ha ondan mı? Kim geldi?
Asist.
Çöpe gibi geldi çöpe.
Yanlış.
Cevap.
Köpek olacağım, köpek köpek.
Ye bir tane daha, yanlış cevap.
Evet, yarışmanın kazananı ben oldum. Kolumu vurdum ama.
Bitti.
Yarışmayı ben kazandım. Kendimi tebrik ediyorum.
Yapalım mı?
Tamam olur. Kendimi tebrik ediyorum.
Ama ben hakem dayanamıyorum ama neyse.
Evet arkadaşlar, Görkem Bey kazandı.
Evet, Tayfun'u kovuyoruz. Tayfun'u kovuyoruz.
Karate Görkem kazandı. Sen takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki teneffüsüne gidiyor.
Like at.